Önde dar güzel bir açıklığınız var. Maksimum bir şekilde ön tarafa kapatacağız. Tepede bayağı bir saçınız var. Bunları sıklaştıracağız. Hastanemizi nasıl buldunuz?
Hastane çok güzel, temiz, hijyenik.
Çok güzel. Nasıl ilgilendiler mi sizle?
İlgilendiler, güler yüzlü herkes. Herkes görevini yapıyor.
Yaşa göre saç ekim çizgisini çok aşağıda aldığımız zaman doğal durmuyor.
Evet.
Saç ekiminin en büyük.
Çok belli oluyor değil mi?
Evet, en önemli şey belli olmaması. Arşimed yöntemi de bu bayağı doğal güzel bir görüntü olacak. Hani güven bayağı yüksek.
Sonradan dedim ki ben çok geç kaldım diye.
Yok, hiçbir şey için geç değildir.
Ama saçlarım beyazladı hocam.
Yani evet ama doğallık verir beyaz saç saç ekiminde.
Çok güzel.